Duyularını giderirdi. Çünkü Allah her şeye gücü yetendir. Ya. Ve eğer Allah dileseydi giderirdi. Dileseydi. Eğer dileseydi. Evet. Allah dileseydi alıp götürürdü demiş. Gideriverirdi demiş. Allah görmelerini alıverirdi demiş. Tamam. Dileseydi yoksun bırakabilirdi demiş. Allah dileseydi duyularını giderirdi demiş. Allah dilemiş olsaydı alıverirdi demiş. Götürürdü demiş. Tanrı dili, Tanrı ne, bu Güntekin Tanrı dileseydi işitmelerini, görmelerini gideriverirdi demiş. Dileseydi giderirdi demiş. Dileseydi giderirdi demiş. İsteseydi kör ederdi demiş. Tamam. Dileseydi kör ederdi demiş. Allah dilemiş olsaydı açığa çıkarmasını kısardı demiş burada. Kısardı. Yani herhalde zehebeye bu manayı vermiş. Kısardı manası vermiş. Giderirdi demiş. Dileseydi. Dileseydi yok ederdi demiş. Yani zehebeye yok ederdi manası vermiş. Bu da kısardı demiş. Burada bakalım. Oo, bir saat olmuş. Ee, dileseydi eder demiş. Dilerse demiş bu. Allah dilerse duymalarını da alır, gözlerini de kör eder demiş. Ama dilemiş mi? Şimdi dilerse deyince dilemiş mi, dilememiş mi? Diğerleri eğer dileseydi dediği için dileseydi, yani dilememiş manasında. Gideriverirdi demiş. Dileseydi sağır ederdi demiş. Dileseydi alırdı demiş. Dileseydi giderirdi demiş. Dileseydi gideriverirdi demiş.
Şuradakine bakalım. Dileseydi giderirdi demiş. Bunu kendisi uzatmış. Ee, isteseydi kulakları sağır, gözleri kör ederdi demiş. İsteseydi. Dileseydi yapardı demiş. İsteseydi demiş, ederdi demiş. Dileseydi yoksun bırakabilirdi demiş. Allah isteyedi anları gözden mahrum ederdi demiş. Dileseydi giderirdi demiş. Dileseydi giderirdi demiş. Dileseydi giderirdi demiş. Ee, dileseydi kör ederdi demiş. Giderirdi demiş dileseydi. Dileseydi alıverirdi demiş. Dilemiş olsa alıverirdi demiş. Dileseydi tamamen yok ederdi demiş. Dileseydi giderirdi demiş. Aynı devam etmiş. Dileseydi giderirdi. Dilerse edebilir demiş. Dileseydi ederdi demiş. Dilese mahrum ederdi demiş. Dileseydi görmelerini giderirdi demiş. Dileseydi giderirdi demiş. Dileseydi giderirdi. Dileseydi yapabilirdi demiş. Tamam. Dileseydi giderirdi demiş. Dileseydi yapardı demiş. Dileseydi ellerinden alabilirdi demiş. İsteseydi ederdi. İsteseydi giderirdi. Dileseydi yapardı demiş. Dileseydi giderirdi. Gideriverirdi. Ederdi. Götürürdü demiş dileseydi. Giderirdi demiş. Ha, bu Süleymaniye bakın burada da Allah cezalandırmayı tercih etseydi onları tümüyle kör ve sağır ederdi demiş.
Tercih etseydi diyor. Tercih etseydi diyorsun ama ya burada iki demiş, burada iki yok. Yani şurada iki demiş açıklamaya, burada iki yok. Bir de yok zaten. Yani buradaki açıklamasında Süleymaniye Vakfı zaten Allah mühlet verdi insanlara. O yüzden şu anda yapmıyor bunu falan diyor. Bir süreye kadar, onları bir süreye kadar erteler diyor. Burada da tercih etseydi, yani şaye kelimesine tercih etseydi manası vermiş herhalde bu. O yüzden başka yerlerde de öyle mana verdiyse burada da mecbur böyle yazmıştır. Herhalde onunla alakalıdır. Evet, isteseydi demiş, kör ederdi demiş. Dileseydi kör ederdi demiş. Dileseydi götürürdü demiş. Evet. Külli şeyin gadir, gadirun, kadirun ifadesine bakalım insanlar ne yazmış. Allah her şeye gücü yetendir demiş. Allah'ın her şeye gücü yeter demiş. Ama her şeye bir ölçü koyan Allah'tır demiş burada da. Yani Süleymaniye Vakfı genelden daha farklı bir mana vermiş. iki üç cümleye de. Diğerleri hemen hemen hepsi aynı herhalde. Bu ölçü koyan ifadesini kullanmış Gadir kelimesi için. Her şeye gücü yetendir demiş. Her şeye gücü yeten demiş. Her şeye gücü yeten demiş. Her şeye güç yetiren demiş. Her şeye gücü yeten, her şeye kadirdir demiş bu zaten. Ee, her şeye hakkıyla gücü yetendir demiş. Yani hakkıyla gücü yeten. Şüphe yok ki Allah her şeye kadir, daima kadirdir demiş. Her şeyi yapmaya gücü yeter demiş. Her şeye gücü yeten demiş. Her şeye hakkıyla kadirdir demiş bu da. Her şeye kadirdir demiş. Her şeye gücü yeten demiş. Kadirdir demiş. Kadirdir demiş. Her şeye gücü yeten demiş. Her şeye gücü yeten demiş.
Her şeye gücü yeten demiş. Her şeye güç yetiren demiş. Her şeye gücü yeten demiş. Her şey Allah'ın gücü kudreti her şeye yeter demiş. Güç yetirendir demiş. Her şeye kadir demiş. Gücü yetendir demiş. Her şeye kadir demiş. Gücü yeten demiş. Her şeye kadirdir. Her şeye kadirdir. Gücü yetendir. Her şeye kadirdir. Kadirdir. Her şeye gücü yetendir demiş. Her şeye gücü, her şeye kadirdir demiş. Gücü yeten demiş. Hakkıyla kadirdir demiş. Gücü yeten kadirdir. Ha, burada ne demiş? Elbette Allah her şeyi düzenleyip planlayandır demiş. Yani oradaki kadir kelimesine düzenleyip planlayan manası vermiş. Süleymaniye ne demişti? Şurada ee, Süleymaniye her şeye ölçü koyan demiş. Süleymaniye ölçü koyan demiş. İlyas Yorulmaz da düzenleyip planlayan demiş. Bu ne demiş ya? Allah, Allah'ın gücü her nesneye yönet yeticidir demiş. Ya bu nereli bu arkadaş? Ha, bin sekiz yüz seksen altı bilmem ne yani. Eski olduğu için öyle yazmış olabilir. Hakkıyla yetendir demiş. Kadirdir demiş, kadirdir demiş, kadirdir demiş. Bu hakkıyla gücü yetendir demiş burada. Gücü yetendir demiş. Her şeye yeter demiş. Her şeye kadir demiş. Gücü yeten demiş. Gücü yeter demiş. Kadirdir demiş. Gücü yeten, kadir, kadir, gücü yeten demiş. Kadir. Süleymaniye Vakfı her şeye bir ölçü koyandır yazmış. Gücü yeten, kudreti her şeye yeter demiş. Tamam. Kadir. Evet, burada bir tek Süleymaniye Vakfı ölçü koyan manası vermiş. Bir de İlyas mıydı? Hangisiydi? Planlayan, düzenleyen manası vermiş Kadir kelimesine. Onun dışında herkes Allah her şeye kadirdir, gücü yetendir yazmış.